Kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan normalleşme kararlarını açıkladı. İçişleri Bakanlığı'nda 81 il valine gönderdiği genelgeyle kademeli normalleşme döneminde alınacak tedbirleri duyurdu. Buna göre Haziran ayı boyunca sokağa çıkma sınırlamaları hafta içi ve cumartesi günü akşam 22 ile sabah 5 saatleri arasında uygulanmaya devam edecek. Bu sınırlama hafta sonu cumartesi 22 ile pazartesi sabah 5 arasında uygulanacak. Yani pazar günü kısıtlamadan muaf olanlar hariç evlerde olacağız. Temmuz ayında bu kısıtlama sayıları vaka ve vefat sayıları ve aşılamaya göre yeniden belirlenecek. İki doz aşı olan 65 yaş ve üzeri vatandaşlarla 18 yaş altındakiler için ayrıca sokağa çıkma kısıtlaması uygulanmayacak. Hakkı bulunmasına rağmen aşı olmayan 65 yaş ve üzeri vatandaşlar pazar günleri dışındaki diğer günlerde 10 ile 14 saatleri arasında sokağa çıkabilecek. Pazar günleri ise tam gün sokağa çıkma kısıtlamasına tabi olacaklar. 65 yaş ve üzeri vatandaşlarla 18 yaş altı gençler ve çocuklar şehir içi toplu ulaşım araçlarını kullanamayacak. Restoran, lokanta gibi yerler sabah 7 ile akşam 21 arasında belirlenen kurallara göre gece 24'e kadar paket servisi olacak. Pazar günü ise sadece paket servis hizmeti verilecek. Kahvehane, kafe, çay bahçesi, lunapark gibi işletmeler sabah 7 ile akşam 21 arasında çalışabilecek. Ancak kahvehanelerde oyun oynanmayacak. Aynı masada açık alanda 3, kapalı alanlarda ise 2'den fazla müşteri olmayacak. Düğün törenleri belirlenen şartlara uygun şekilde 1 Haziran'dan itibaren başlayacak. Nikah törenleri, nikah merasimi şeklindeki düğünler açık alanlarda masa ve sandalyeler arasında gerekli mesafenin bırakılması, temizlik, maske, mesafe kurallarına uyulması, yiyecek içecek ikramının olmaması şartıyla yapabilecek. Nikah törenleri, nikah merasimi şeklindeki düğünler, kapalı alanlarda kişi başı asgari 6 metrekare alan bırakılması, azami 100 davetli olması şartıyla yapılabilecek. Nişan ve kına gibi etkinliklere ise 1 Temmuz'dan sonra izin verilecek. Nikah töreni ve düğünlerde 15 Haziran'dan sonra yiyecek içecek ikramı yapılabilecek. Kapalı alanlarda azami davetli sayısına ilişkin kısıtlamaya son verilecek. Spor salonları pazar günleri kapalı olacak. Diğer günler saat 7 ile 21 saatleri arasında faaliyet gösterebilecek. Sinema salonları bir koltuk dolu bir koltuk boş şeklinde %50 kapasite sınırına uymak şartıyla hizmet verebilecek. 1 Haziran'dan itibaren ilkokullarda, 7 Haziran pazartesiden itibaren ise ortaokul ve liselerde haftada 2 gün yüz yüze eğitime başlanacak. Köy ve seyrek nüfuslu yerleşim yerlerindeki okullardaysa yüz yüze eğitime 1 Haziran Salı gününden itibaren haftanın 5 günü tam zamanlı olarak geçiliyor. Türkiye genelinde öğrenciler 2020-2021 eğitim öğretim yılı karnelerini 18 Haziran'da alabilecek. 2021-2022 akademik takvimi 13 Eylül'de başlayacak.
Kamu kurumlarındaki esnek mesai uygulaması devam edecek. Kapalı yüzme havuzları, hamam, sauna ve masaj salonları, nargile salonuyla gazino gibi iş yerlerinin faaliyetlerine yeni bir karar alıncaya kadar ara verilmesine devam edilecek. Huzurevi, rehabilitasyon merkezi, çocuk evi gibi merkezlerde kalanlara yönelik ziyaretlere kalan her kişi için haftada en fazla bir ziyaretçi olacak şekilde izin verilecek.